Kanada Geyiklerinin bu bölümünde bilin bakalım neredeyiz?
Gayet açık bir şekilde olduğu gibi bir motosiklet fuarındayız. Bugün size motosiklet göstereceğiz bol bol. Ama şunu söylemek lazım. Konuyla hiçbir alakamız yok. Hiçbir şey bilmiyoruz motorlar hakkında.
Evet, buraya tamamen bir arkadaşımızın baskısıyla geldi. Gelin gelin Kanada'daki motosikletleri çekin falan dedi. İyi, biz de gelelim çekelim dedik. Zaten boş günümüz vardı. Evren dediği gibi CC'lermiş, motorlarmış, kaç basıyormuş. Hiçbir bilgimiz yok. O yüzden bizi yargılamayın.
Biz sadece olabildiğince buraya katılmış markaları göstereceğiz. Birkaç tane de fiyat çekeceğiz. Böylece Kanada'da motorlar kaça gidiyor siz de görmüş olun dedik. Biz de öğrenelim bir şeyler bence artık.
Hadi görüşürüz.
Hadi bakalım.
So, hi, I'm Nick Apex from Las Vegas, Nevada. Never been to Turkey. It's on my bucket list. It's one of the countries I want to go visit. So hopefully I can make it there someday and we can all ride bikes together and have a good time.
Az önce Eray'ın fotoğraf çekildiği, imza aldığı adamların kim olduğuna dair hiçbir fikrimiz yok. Millet sıraya girmişti, şov yapmışlardı. Herkes imza alıyordu. Biz de dedik gidelim bir imzalarını alalım. <laughs> Bir fotoğraf çekelim. Belki ünlü birileridir, bilmiyoruzdur. Motor sevenlerin bildiği, tanıdığı, sevdiği insanlardır dedik. Ama imzamızı aldık. Bir de Türkiye'de mesaj aldık. Eray çok mutlu şu an imza aldığı için.
Oğlum adamı yazdı, adamı.
<laughs> Adımı yaz.
Hiçbir fikrim yok niye böyle bir şey yaptım.
Evet, sadece öyle imza almak olsun maksat.
Aynen.
Güzel. Kendimizi biraz kandırılmış hissediyoruz. İsmet bize dedi ki motor fuarı var, oraya gideceğiz, o süper.
Yarış oğlum. Yalan mı?
Onda tamam motor fuarı var ama insan hayal ediyor böyle standlar olsun, motorlar etrafında dönsün, yanında hanım kızlarımız beklesin, bu desin güzel motor yeni çıktı desin. İsmet var mı? Yok.
Amaç farklı. Amaç farklı arkadaşlar.
Amaç farklı değil. Hayır yani motor fuarı yani <laughs> motor fuarı, araba fuarı deyince insan böyle şeyler hayal ediyor.
Kesinlikle art niyet var burada. Görüyorsunuz. Yani bu kadar seksiz bir insan görmedim.
Ne alakası var abi?
Ben motor deyince olayı nereye çekti ya?
Aha ne alakası var? Yanlış ifade ediliyor. Sadece ben şov açısından diyorum. İki tane adam orada fıydırı fıydırı motorla kaydırdı. Şimdi bu bebek çok acayip bir şey. 220 basıyor bu. <laughs> Beygiri ne bilmiyorum. Ya da nedir motor şey gücü. Ama 21 bin dolar. Yani burada 21 bin dolara Kanada'da öyle güzel arabalar alırsın ki. Ama bu motoru da alabilirsin. Zevkin varsa bunu da alırsın. 21 bin doların varsa bunu da alırsın. Canım benim bebeğim. Üf.
Evren kaç basıyor?
Bu bakayım 220 basıyor var ya. Saçım olsa hava nasıl saçım var ya böyle şey olur. Dalgalanır ama yok. Tam da oturamıyorum korkumdan, 21 bin dolarım yok. Deviririm meviririm Allah korusun.
Şimdi yanımda bir Harley Davidson'la birlikteyiz. Motosiklet 220 basıyor. Kolu var, böyle böyle yapınca öne doğru gidiyor. Bütün motosiklet bilgimi size şu an söylüyorum. Şurada frenler var, böyle basınca duruyor. Aynı bisiklet gibi. <laughs> Oğlum bizim motosikletten anladığımız bir şey yok. Niye biz bu videoyu yapıyoruz hiçbir fikrim yok Evren. Neyse, 220 basıyor. Aynı zamanda kırmızı. Oo. <laughs> Şurada bir tane ekran var. Ekran güzel bir ekran bence. Kanada geyikleri izlenir yani. Peki bu motorun fiyatı ne kadar? Bu Harley Davidson'ın ikonik modellerinden bir tanesi. Fiyatına baktım. 2018 modelmiş bu arada. Fiyatı da 37.600 dolar civarında. Bu arkada görmüş olduğunuz Harley Davidson ücreti de 23.000 dolar civarındaymış.
Tabii motosiklette ideal tekerlek düzeni önlü arkalı, sollu sağlılar 1677'de ilk motosikletin mucidi Alexander motosiklet. Sollu sağlı deniyor. Tabii bunlar öne doğru kapaklanma yapıyor. Kafası gözü yarılınca diyor ki önlü arkalı artık daha rahat. Ondan sonra da aklına geliyor ki buna ben oturak koyayım diyor. Bu gördüğünüz zaten klasik oturak. Bundan sonra hep bütün motorlarda kullanılıyor.
Şimdi biraz da hız tutkunlarının sevdiği bir markaya gelelim. BMW'ya. Burada daha çok benim tarzım bir motor var. Yani benim sevebileceğim rahat. Ama sadece 24 bin dolar kadar yani. Bir şey değil, güzel bir motor. Bakıyoruz 240 basıyor. Bastı mı basıyor. Bununla otoyolda gideceksin. Aralardan geçeceksin falan. Ama ben yapmam öyle hız şeyleri bilmiyorum. Bitti, motor bilgim yine bitti benim. Ama siz önemli olan fiyatı bu 24 bin dolar. Bunu bilin yani. Ben zaten özelliklerini anlatacağım demedim ki, fiyatlarını söyleyeceğim dedim.
Ya hiçbir şey bilmediğimiz o kadar çok belli oluyor ki.
Ya daha ucuz modeller de var. Hemen solundaki 10 bin dolar. Hemen bu yanındaki beyaz olan da 8 bin dolar. 8 bin dolar sıfır motor. BMW al bugün git ya. 8 bin doları var ya, 6 ayda biriktirirsin. Yani güzel bir işin varsa tabii.
Evren yanlış bilgi verdi. Bu motor sıfır değil ki.
Ama olsun, sıfır gibi bakmışlar. Her söylediğime de inanmayın. Sadece fiyatları <laughs> dedim size. Ama sıfır gibi bakmışlar, çok güzel. Yani sıfır deseler inanırdım ben. İnandım da. Mesela bu benim için çok anlamsız bir motor. Yani oturacak yeri yok. Motorda oturacak, tam Eray'ın poposu için yapılmış. Benim popoma uygun bir motor değil. Yani insan biraz oturacak yer yap. Kim sığacak buna abi?
Hepimiz motosiklet olsak ne olurduk? Mesela <laughs>
<laughs> Nasıl bir soru lan? Bunun cevabını biz vermeyelim bence.
bir dakika, hepimiz
Seyirci versin.
Şimdi burada çeşit çeşit kasklar var. 100 dolara var, 200 dolara var, 300 dolara var, 400 dolara var, 500 dolara var, 1500 dolara kadar gidiyor. Bir sürü çeşit çeşit kask ama benim kafam 1500 dolar etmez zaten. Vermem o kadar para. Koyuyorum bunu buraya, pahalı bu. Ben kaskımı buldum. Beni sinirlendirince böyle oluyorum. Beni sinirlendirmeyin. Ama bu kaskın fiyatı ne kadar biliyor musunuz? 500 küsür dolar. Bu fiyata burada motor buldum ben. <laughs> Yani kaskla motor fiyatı neredeyse aynı. Çok enteresan.
Bu arada temalı bir sürü kask var burada. Gördüğünüz gibi Spider-Man kaskı var. Ne kadar bunun ücreti? 599 dolarmış.
Şu anda Kawasaki Vulcan modelinin üzerindeyiz arkadaşlar. Bu sanırım 300 cc'lik olanı. Bakıyorum, göremedim. Gördüm. Bu 650 cc'lik olanı. Chopper tarzı bir motor ama spor görünümlü. Buradaki gençlerin tercih ettiği motorlardan bir tanesi. Eğer klasik motora binmek istiyorlarsa ve fiyatı da gayet uygun, 8500 dolar.
Yürü be İsmet.
Aynen.
İşte bilgili adam konuşması böyle olur.
Yürüyeyim ben o zaman.
Kaç basıyor bu?
Sana sattı mı?
13 basıyor bu abi.
O şey ya.
Ne o? Devir mi o?
RPM. Devir.
Devir <laughs> 13 basıyor ama.
Abi, Evrenin motordan anladığı kadrana bakıyor, maksimum sayı söylüyor. <laughs> Çözdüm abi.
13 beygir. Bu da Kawasaki'nin Ninja H2 modeli. Kawasaki'nin yine hayvanlaştığı modellerden bir tanesi. 1000 cc 230 beygir. Kenan Sofuoğlu'nun da 400 km hız rekorunu kırdı. F-16 ile yarıştığı motor bu motor. Buradaki fiyatı yaklaşık 32.500 dolar.
Bu yanımda görmüş olduğunuz motosiklet yine Kawasaki'nin motosikleti. Bir şey unutmuşlar. Kimse de fark etmemiş burada. Oturacak yer yok bu motosiklette. <laughs> Biz de videoyu çekerken fark ettik. Sonra dedik ki bu motosiklette niye oturacak yer yok? Onlar dediler ki unutmuşuz. Olmasın dedik yani. Bir daha böyle olmasın bu kadar insan. <laughs> Neyse, bu da böyle dirt bike dedikleri motosiklet. Bence bu tam benlik, uzun ince. Ben de uzun inceyim. Birlikte çok güzel dağ yolculuğu yapabiliriz bu motosikletle. Araya kaçabilir belki bu motosiklet. <laughs> Biraz dikkat etmek lazım. Bence yakıştı. Bunu doğum günümde bana hediye alsın insanlar.
Bir Honda bulduk burada. İkinci el 2007 model. Bunlar eski modeller. Biliyorum ben bunları. Türkiye'de kullanıyorlardı. <laughs> Ondan sonra mesela bunu 87 dolar taksitle alabiliyorsun. Toplamda da 10.000 dolara falan geliyor ama tam bir road trip motoru. Rahat. Koltuklar rahat. Biniyorsun, upuzun yollara gidiyorsun. Mis. Benim tarzım bu. Kıçım rahat ediyorsa o motor benim için önemli. Benim için motordaki tek kıstas kıçımın rahat edip etmedi. Bu kadar. 11.000 dolar öde ister al, istersen 81 dolara 72 ay öde istersen. Yavaş yavaş. Kendini kastırma. Ama 72 ay sonra bu daha gider mi bu İsmet? 72 ay. Gider gider bu. Koç gibi motor. Honda ya. Hayat Honda.
Bu yanımda görmüş olduğunuz Kawasaki'nin fiyatı ise 14.000 dolar civarında ve 1043 cc'ymiş. Galiba bir şeyler öğrenmeye başladık bu video sayesinde biz de.
Evet, Kanada'da polis olmanın iki yolu var. Ya normal polis akademisine giriyorsunuz, polis okulu sınavlar geçiyorsunuz ya da bir tane bundan alıyorsunuz. Direkt içinde polis radyosuyla şeyle geliyor, telsiziyle. Bütün sistemi kurulu. Yani direkt oradan 911'lara gidebilirsiniz. Bir tek tutuklama yetkisi için G1 ehliyet gerekiyor. G2 ile tutuklayamıyorsunuz. Bu da emekli albay, emekli çavuş J. Adamson'ın <laughs> şeyi motoru ikinciye kaç buna kadar. Bunun etiketi yok. Polis arabasının etiketi olur mu? Bunu hak edene veriyorlar demek ki. <laughs> Öyle parayla alabileceğiniz bir şey değil.
Burada bir mont buldum. 100 dolar. Tax de istemiyorlar, vergisiz. Bakın şu an. Bunu giydiğiniz anda motorcu oluyorsunuz. Öyle bir hissiyata giriyor. İliklemem lazım. Oldu mu? Şimdi gidip bir motor satın alayım. Lanet olası pislikler. Motor alamadık, 100 dolar verip bunu alayım bari. Dolaşırım motorum varmış gibi. Bir tane de kask alırım Spider-Man'li. Kolumun altında tingir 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 tingir.
Evet, videonun sonuna geldik. Sürpriz. Aslında videonun sonunu biz bu motosiklet fuarının olduğu yerde çekmiştik ama Evren mikrofonu açmayı unutmuş.
Tabii hep Evren unutuyor zaten mikrofonları açmayı. Şöyle alalım 300 dolara bir tane kendi kendine açılan mikrofondan dedim. Hiç bunlar hiç masrafa girmiyoruz. Sonra Evren mikrofonu açmayı unuttu. Neyse, önemli olan o değil. Ne yapıyorsunuz? Kanalımıza <laughs> abone olmadıysanız hala abone olabilirsiniz bence. Unutmamız bunu değiştirmiyor. Aynı zamanda Twitter'dan, Facebook'tan ve Instagram'dan da takip edebilirsiniz.
Bir sonraki videoda görüşürüz. Motorlu günler.
Motorlu günler. <laughs>
Vın vın.